Aa, Cahide Hanım'ın telefonu çok çaldı. Açmadım. Buyurun.
Bu Cahide'nin telefonu değil ki.
Allah banyoda yerde buldum.
Tamam.
Temiz kıyafetler yollayın, gecelik falan. Ha bir de Cahide telefonunu istiyor. Ha tamam o zaman, harika. Teşekkürler Reyhan Hanım. Korhan almış hepsini getiriyormuş.
Telefonum?
Telefonlarını da almış.
Heh. Açıldı.
Şimdi bunu tekrar falan şifrelemek gerekecek mi?
Hayır, gerek yok. Kapatıp açıldığında normale dönecek.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bu kim ya? Sürekli aynı kişiyi aramış.
Ay öldüm meraktan. Saatlerdir arıyorum açmıyorsun. Neredesin sen ya?
Alo.
Buyurun.
Ben Korhan. Cahide telefona bakamadı da ben şey yaptım, ben aradım. Siz kimsiniz?
Olur da bu telefon başka birinin eline geçerse sen Ayşe'sin.
Ayşe ben. Ayşe hemşire. Hamilelik koçuyum. Korhan Bey çok önemli bir şey olmadı değil mi? Cahide Hanım'la konuşurken telefon birden kesildi de. O dakikadan beridir arıyorum, ulaşamıyorum kendisine. Ev telefonunuz da yok bende.
Yok, yok zaten hiçbir sıkıntı yok. O sizi kendisi arayacaktır zaten.
Tamam.
İyi akşamlar.
Sühancığım iyiyim gerçekten. Çok iyiyim, hiç merak etme. Sadece birazcık uyumam lazım o kadar. Bir uyusam başka bir şey istemiyorum.
Yola çıkma sakın, bana bak.
Kim kalıyor yanında, Şirin mi?
Herkes canım, herkes burada. Sen keyfine bak.
Tamam. Sabah erkenden gelirim. Sana simit getiririm.
Tamam canım, sağ ol. Görüşürüz.
Ararım sonra.
Hoşça kal Sühan.
İçin rahat etsin. Ben de zaten torunumun kalbini dinleyeceğim. Sonra da eve gideceğim. Tamam mı?
Tamam. Öpüyorum hepinizi çok.
Şunları yukarı gönder. Ha Kemal.
Kendine de torunuma da dikkat et, tamam mı? Ara ara gene kolaçan ederim seni.
Ha, bir şeye ihtiyaç olursa önce beni ara, tamam mı?
Bunlar ne?
Korhan ve Cahide Hanım'ın istediklerini getirmiş evden.
Ben alayım o çantayı böyle buraya. Teşekkürler.
Kendi neredeymiş?
Boş ver babacığım, gelir sonra sabah.
İyi. Ben buralardayım. Torunumun sesini dinleyeceğim.
Güle güle.
Çok geçmiş olsun Cahideciğim.
Teşekkür ederim.
Alo, neredesin? Canım şu kapıyı kapatır mısın lütfen?
Tamam.
Alo.
Evde gizli gizli telefonla konuşuyor diye kavga çıktı. Yani bağırışmalardan öyle anlamıştım. Şimdi de telefonu eline geçirir geçirmez gene fısır fısır konuşuyor.
Ya Şirin sen böyle yaptıkça ben de kuruluyorum kadına. Yapma.
Ha, konum atıyorum sana. Mümkün olduğunca çabuk gel.
Peki ne kadar güveniyorsun bu doktora?
Vallahi kafaladım gibi görünüyor. Seni taşıyıcı anne olduğunu söyledim.
İyi fikirmiş.
Yaklaşırken ara. Kimseye görünme, kameralara falan dikkat et, tamam mı? Taksiyle gel. Gelirken bir iki taksi değiştir.
Tamam geliyorum hemen.